Geçmiş olsun Şakir Ağa.
Sağ ol, sağ ol.
Ağam.
Oo Süleyman, nasılsın?
İyiyiz ağam, sağlığına duacıyız.
Oğlun nasıl?
Okuyor sayenizde ağam. Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun ağam.
Şakir Ağa.
Hoş geldin, buyur. Nasılsın?
Hoş geldiniz. Ne alırdınız?
Sade kal.
Bir sade kahve.
İki tane olsun. Bu caddeyi duydunuz mu Ayaz Bey? Kurtuluş Caddesi. Dünyada ilk aydınlatılan cadde derler. Şurada Katolik Kilisesi var. Hemen yanında bir cami. Öte tarafı Havra. Biraz aşağıda Resuli Kilisesi var. Biz Antakyalılar barıştan yana insanlarız Ayaz Bey. Atadan dededen böyle gördük. Bunu bildik. Başka dinden insanlar gelir ibadetimizi yaparız. Kapıdan çıkınca da birbirimizi kucaklarız. Ayaz Bey, sen beni anladın.
Şakir Ağa.
Ben üç evlat yetiştirdim. Anlaşmazlık dediğin her evde olur. Lakin şurada üç dinden insanlar bir yolunu bulup geçinmişiz. Kendi evlatlarımızla mı geçinemeyeceğiz?
Şakir Ağa, üç dinden insan geçinmenin bir yolunu buluyor da... insan bazen kendi evladına laf geçiremiyor.
Haklısın. Biz Rüya'yı kızımız gibi sevdik. Kızımızın yerine koyduk.
Sağ ol.
Aranızda olup biten sizi alakadar eder. Lakin izin ver, istediği kadar misafir edelim. Bir sıkıntı, üzüntü olsun istemiyoruz.
Babam yapar. Yani nerede bir küslük olsa halleder. Kaç kere Mersin'den, Adana'dan çağırdılar. Nerede dargın bir aile varsa hepsini barıştırdı.
Öyle.
Öyledir de siz benim babamı tanımıyorsunuz.
Yok o inat, onu anladık.
Yani kalktı Berlin'den geldi. Eliyle koymuş gibi buldu beni Antakya'da ya.
Hakikaten nasıl oldu o?
Bilmiyorum. Bağ evine bile girmiş olabilir.
Hangi bağ evi?
İşte sizin bağ evi. Hani kaldık ya bir gece.
Nasıl ya?
Bilmiyorum. Kolyemi de orada düşürmüş olabilirim. Onu da bulmuş almış.
Senin babanın bizim bağ evinde ne işi var?
Bilmiyorum dedim ya Yusuf. Yani herhalde birilerine sordu, izimi buldu.
Nasıl ama?
Vallahi ben de anlamadım.
İnsan köklerinin olduğu yerde yaşamalı. Orada yaşlanmalı. Ben bunu bilmeme rağmen evladımla beraber başka bir ülkede yaşamayı göze aldım. Aldıysam bir sebebi var.
Ayaz Bey,
Rüya benim kızım, kızımın yeri de benim yanım.
bunun bir oluru yok mu?
Oğluna söyle, imkansızın peşine koşmasın.
Söylerim. Söylerim de oğlumun huyunu suyunu da bilirim. Yusuf dünya karşısında dursa bildiğinden vazgeçmez.